Arkadaşlar bir dakika, ses kısayım ilk önce. Tamam arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halit Karadaş. Bugün sizinle beraber YouTube'a nasıl video koyulur, nasıl YouTuber'ların böyle hayatlarına bakarız, mesela böyle şeylerine. İlk önce arkadaşlar nasıl video çekildiğini göstereceğim. Ben lan ben nereye girdim yine? Ha, yine bir yere girdim. Sıra kardeşimizle bir Among Us'ta konuştum arkadaşlar, ne bileyim. Bana demişti ki bir kere nasıl video çekiliyor, YouTuber'lar nasıl hayatı, onu için çekiyorum bu videoyu. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte Among Us'a girmeyeceğim, bir şaka yaptım. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar, Mobizen'e gidiyorsunuz, Mobizen tıklıyorsunuz. Tabi arkadaşlar siz böyle yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bir de bazı arkadaşlar, çoğu kuzenlerim falan diyor ki bu videoyu izleyip bana da anlatabilirsiniz. Neden arkadaşlar böyle paylaş kısmına bastığınız sırada herkese gidiyor, o arkadaşlar inşallah kuzenlerime de gider inşallah. Neyse arkadaşlar size bir de arkadaşlar video nasıl şey böyle ne bileyim komik espriler mesela animasyonluk şeyler, onları da şimdi göstereceğim ama ben yapmıyorum arkadaşlar. Ben şimdi böyle küçük videolar çekiyorum. Onu indirdiğinde tabi arkadaşlar sizin telefonunuz indirmiyorsa bunu Samsung olanını indirmeniz lazım. Bunu Samsung olanına. Bakın diyoruz ki Mobizen Samsung, bak Samsung nerede? Samsung yazıyorsunuz burada zaten. Bak arkadaşlar bunu yüklemeniz lazım. Çünkü benim telefonum Samsung olduğu için bunu yükledim. Tabi iPhone falan olanlar da bu. Çünkü bu daha kaliteli arkadaşlar. Size söyleyeyim yani. Neyse arkadaşlar şimdi size nasıl ne biçim böyle videoya böyle ekran kafanı yüzünüzü falan koyarsınız. Şimdi onu göstereceğim size. Kamera yazacağım ilk önce. Kamera yazdık arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tane uygulama arayacaksınız arkadaşlar. Biraz aramanız geliyor. Ben bir kere bir ara bulmuş ama kaybetmişim. Neyse onu başka bir güne anlatırım arkadaşlar. Bir ara belki yüzümü de görürsünüz. O kadar önemli değil aslında benim yüzüm. Neyse arkadaşlar. Göstereyim. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim videomuzu çektik. Şöyle arkadaşlar şuna tıkladığımızda şu mobizen kısmı bakın şurada en üstte böyle Play Store'un yanında arkadaşlar. Play Store. Evet arkadaşlar ona tıkladığımızda böyle bir tane şey geliyor arkadaşlar. Bu şeyden ne bileyim bu uygulamadan böyle mesela en yukarıda şey indirme butonu, ona basarak şey yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar başta bir şey daha var. Şu durdur kısmında mesela şimdi size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Sen kime sıkıyorsun ya? Sıktı lan kafama. Sen kimsin benim kafama sıktın? Şerefsiz. Kafama sıktı ya. Hayır kardeşim hadi lütfen. Arkadaşlar sakın. Bir dakika. Ben bir şey unuttum sanki ya. Ha, ben unuttum. Ay ben videoyu unuttum ya. Kusura bakmayın. Pardon arkadaşlar, orada bir Brawl Stars oynayayım dedim arkadaşlar. Aklıma geldi birden. İşte arkadaşlar böyle şekilde böyle videolarınızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Durdurabilirsiniz böyle komik espriler falan böyle mesela. Benim bazı videolarımda böyle komik böyle köpek falan <laughs> videoları var. Mesela kaybettiğimde böyle diyorum ki köpek acımı paylaş, böyle küçük videolar falan atıyorum. Birinci video bir tane daha karakter daha. Bana lan Vallahi küçük bir gecikme yaşadık. Şimdi arkadaşlar size dediğim gibi böyle giriyorsun, mobizen'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Biraz fazla vaktinizi yedim, kusura bakmayın. Mobizen'e giriyorsunuz işte. Şimdi size nasıl neyse o komik espriler bir kaç gün sonra göstereceğim. Hatta yaptığım gün göstereceğim size arkadaşlar. Yüzümü göstereyim. Bu ne lan? Girdim, başına girdim. Başına girdim, boş verin. Girer misin şuna? Beni sinirimi zıplatma. YouTube'a giriyorsunuz. Böyle işte yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yüklemesi bazı arkadaşımız biliyor zaten. Ben ne anlatıyorsam. İşte öylesine anlattım işte. Kısa bir video zaten. Küçük bir video. O kadar önemli değil. Neyse ben bunu bırakacağım. Neyse ben biraz çabuk yapayım ben. Çünkü Among Us'ta oynayacağım ya. Yazık bana ya. Arkadaşlar hiçbir insan Among Us'suz maruz kalır mı ya? Aa, benim biliyorum şarkı. Dur açayım. Ne lan? Benim bir tane biliyorum şarkım vardı, dur. Bununla ilgili dur bir dakika açayım. Bir dakika.
Oyun Rap Savaşları.
Herkesi korkutmaya yetiyor. Beni görmek imkansız. Pusular acımasız. Benim impostor yani im. Nereden çıktı? Hiç haberim yok, bunu kim yaptı? Şüpheli var mı? Yakında sarı. Sesime kulak ver. Çünkü benim haklı. Ben değilim, ben değilim, ben değilim sana.
Nasıl video yapmışım ya? Ben bile utandım videomdan ya. Yazık. İşte arkadaşlar buraya altınızı yazıyorsunuz. Bir de açıklamaya böyle abone olun. Böyle videoların devamı. Buraya açık yapıyorsunuz ve videonuzu böyle kaydediyorsunuz arkadaşlar. Kaydetmeyi yöntemi tamam söyleyeceğim. Daha önce bunu çünkü indirmiştim arkadaşlar. Aynısını şimdi. Arkadaşlar videomuz sonuna gelelim. Kısa video oldu arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Yani en azından ben vaktinizi yedim. Böyle videoya baktınız ya, vaktinizi yedim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olup link atıp ve yorumlarda güzel şeyler yazarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.